Dünya keşfetmek için var. Yüzyıllardır gezginler, sanatçılar ve kaşifler bu muhteşem gezegenin en büyüleyici noktalarını görmek için yola çıktılar. Peki, sizce dünyadaki en güzel yer neresi? Bu videoda yemyeşil vadilerden turkuaz sulara, tarihi şehirlerden doğanın mucizelerine kadar gezegenimizin en etkileyici yirmi noktasını keşfedeceğiz. Eğer siz de seyahat etmeyi seviyorsanız, bu liste tam size göre. Hazırsanız valizlerinizi toplayın ve dünyanın en nefes kesici manzaralarına doğru bir yolculuğa çıkalım. bir. Torres del Paine Milli Parkı, Şili. Dağlar, buzullar, göller ve nehirler. Doğanın destansı ölçeğinin keşfedilmeyi bekleyen büyüleyici bir olasılık sağladığı Torres del Paine Milli Parkı'nın dramatik konturlarını oluşturur. Patagonya Bozkırı, Paine Masifini taçlandıran ikonik granit kulelerin altında yayılan subpolar ormanlara ulaşır. Yürüyüş parkurları buzul sularının kenarları boyunca uzanır. Eşsiz bir deneyim için parıldayan buz oluşumları, yükselen dağ zirveleri ve guanako sürülerinin manzaralarını ortaya çıkaran açık manzaralara doğru kıvrılır. iki. Victoria Şelaleleri, Zambiya. Victoria Şelalesi, Zambiya ve Zimbabwe arasındaki sınırı kaplayarak etkileyici manzaralar sunan ve gürleyen şelaleleri yükselen sis bulutlarına dönüştüren doğal bir bariyer oluşturuyor. Doğal ihtişam, dünyanın en ilham verici manzaralarından birine sahne oluyor. Şelale dizisi bir milden fazla genişliğe ulaşabiliyor ve yaklaşık yüz on üç metre derinliğe inerek bir su duvarı oluşturabiliyor. Manzarayı helikopterden, köprüden veya tekneden izlemek olsun, Victoria Şelalelerinin olağanüstü ölçeği şaşırtıcıdır. üç. Whitehaven Plajı, Avustralya. Fotoğrafik ve bakir Whitehaven Plajı, göz kamaştırıcı beyaz kumları ve turkuazdan masmaviye doğru değişen sularıyla sanatsal bir doğanın fırça darbesidir. Deniz ve kumun oluşturduğu girdap desenlerinin dünyanın hiçbir yerinde benzeri olmayan yemyeşil tropikal bitki örtüsüyle birleşmesiyle oluşan görkemli atmosfer büyüyor. Whitsunday Adaları zincirinin en büyüğü olan bu adada, mermer güzelliğin tadını gökyüzünden, bir tepeden, denizden, yürüyüş parkurundan veya panoramik bir gözetleme noktasına rahatlatıcı bir gezi yaparak çıkarabilirsiniz. dört.
Machu Picchu, Peru. UNESCO Dünya Mirası Alanı ve dünyanın yeni yedi harikasından biri olan Machu Picchu'nun itibarı, karşılanan ve aşılan mükemmel beklentileri belirler. Urubamba Nehri'nin üzerinde sarkan bir platoda konumlanan muhteşem ortam, And Dağları'nın panoramasını sunarken geçmişe bir köprü sunar. Gizemle örtülü ve genellikle bulutlarla kaplı, yemyeşil bitki örtüsüyle parıldayan ve yükselen dağ zirveleriyle çevrili tarihi İnka şehrinin kalıntıları ve manzarası dikkate değer bir hikaye anlatıyor. Ününün ötesinde, binaların arasında durmak veya bulutlar yavaşça dağılırken komşu zirveden manzarayı kucaklamakla kıyaslanamaz. beş. Kyoto, Japonya. Kyoto, doğa ve kültürün bir araya gelerek yüceliğe dalmış muhteşem bir ambiyans yarattığı, maneviyatın kutlandığı bir yerdir. Gelenek, çağdaş yaşamla buluşur, tapınaklar modern bir tempodan uyumlu kaçışlar olarak tasarlanır ve çay evleri ritüelle harmanlanmış basit zevklerde bulunan sevinçleri yansıtır. Mirası keşfedin, mühendislik harikalarına tanık olun, güzel sanatları kucaklayın ve benzersiz bir deneyim için ayrıntılara gösterilen özenin tadını çıkarın. altı. Halong Körfezi, Vietnam. Halong Körfezi, Vietnam'da bir destinasyondan çok, zümrüt yeşili suların yükselen kireç taşı karstlarını yansıttığı bir rüya manzarasının canlandırmasıdır. Rüzgar, yağmur ve güneşin doğal unsurları manzarayı aşındırarak mağaralar, plajlar ve adalardan oluşan bir harikalar diyarı yaratmış ve ortaya renk ve deneyim açısından keşiflerin hazine sandığına benzeyen eşsiz bir kara ve deniz kombinasyonu çıkmıştır. Mağaralar, koylar, tropikal bitki örtüsü ve renkli deniz bahçeleri, deniz kaplumbağaları kıyı şeritlerinde tur atarken, boynuz gagalar ağaçlardan uçarken ve kertenkeleler egzotik güneş ışığında yıkanırken fanteziyi gerçeğe dönüştürüyor ve doğa dünyasının olağanüstü bir görüntüsünü sunuyor. yedi. Okavango Deltası, Botswana. Okavango Deltası, yaban hayatının manzaranın ihtişamıyla harmanlandığı olağanüstü doğal güzelliğe sahip bir yerdir. Doğanın draması, geniş su yollarının, uzun otların ve ufka doğru uzanan çölün panoramik manzarasının ortasında ortaya çıkar. Sahra altı Afrika'nın en çeşitli ekosistemlerinden biri olan Okavango Deltası deneyimleri sürükleyici ve göz açıcıdır.
Ünlü beş büyükler, vahşi köpekler, leoparlar, zürafalar ve sıra dışı kuş yaşamının izlerini taşıyan mopane ormanları ve çayırlarında dolaşabilir. Eşsiz vahşi doğa manzaraları için ışıldayan lagünlerin ve havuzların keyfini çıkarabilirsiniz. sekiz. Vatnajökull Milli Parkı, İzlanda. İzlanda, Vatnajökull Milli Parkı'ndaki muhteşem doğal ve medeni tarihte sergilenen, doğanın ve yerel kültür üzerindeki etkisinin çarpıcı bir gösterisidir. Buzulların diyarı olarak manzara parıldar ve buz, manzara boyunca parlak oluşumlar oluşturur. İzlanda'da ziyaret edilebilecek en iyi yerlerden biri olan park, bir rüya manzarası ile geçmişi koruyarak geleceğini kutlayan bir manzarayı dengeler. dokuz. Monteverde, Bulut Ormanı, Biyolojik Rezervi, Costa Rica. Monteverde ve Bulut Ormanı, Biyolojik Rezervinde doğa sizi içine çeker. Zümrüt ağaçları ve tırmanan sis her adımda sizi çevreleyen eşsiz bitkiler ve aktif yaban hayatıyla kaçınılmaz hissettirir. Havadaki doğal yoğunlaşma, vahşi doğayı besleyerek rengarenk kuşların geliştiği, orkidelerin ağaçlara doku verdiği ve uluyan maymunlar veya jaguarlar gibi memelilerin canlı amfibiler ve kakofonik sürüngenlerle bir arada yaşadığı eşsiz ekosistemi sürdürüyor. Bulut Ormanı Biyolojik Rezervi, ziyaretçilerin organik çiftçilik ve alternatif enerji kaynaklarına tanıklık edebilecekleri ve yerel toplulukların korunan manzarayla paylaştığı bir alanın bitmeyen güzelliğine tanıklık edebilecekleri heyecan verici bir ambiyansa sahiptir. on. Cape Town, Güney Afrika. Cape Town, doğal ihtişamın, kültürel tarihin ve heyecan verici gezilerin en üst düzey macerayı yarattığı yerdir. Atlantik Okyanusu ile Masa Dağı'nın yamaçları arasındaki baştan çıkarıcı ortama yerleşmiş olan şehir, doğaya açılan bir pencere veya Güney Afrika'nın kozmopolit ambiyansına bir dalış gibi hissettirebilir. Muhteşem manzaralı yollarda engebeli kıyı şeridini görün, bembeyaz kumlu plajlardan birinde altın rengi güneşin altında uzanın. on bir. Iguazu Şelalesi, Arjantin. Hayranlık uyandırıcı ve içgüdüsel olan Iguazu Şelalesi duyusal bir deneyimdir. Doğanın ham gücü, Arjantin ve Brezilya sınırlarının üzerinden geçen ve yaklaşık iki mil uzunluğundaki yüzlerce şelale zincirinin neden olduğu sonsuz bir kükreme ile dünyanın merkezi haline gelir. Su ve şelaleler yağmur ormanını açar ve çevredeki gölgelik renkli bitki örtüsü ve canlı yaban hayatıyla doludur. Parkurlar korunan manzaranın içinden geçerek muhteşem manzaralara açılır. Şelalelerin yükselen sisi unutulmaz manzaralar ve kükreyen pusun içine sürükleyici yürüyüşler sunar.
on iki. Milford Sound, Yeni Zelanda. Milford Sound muhteşemdir. Dağlar su yolunu ince, dik uçurumlarla şekillendirirken su fiyordun altında çivit mavisi ve kobalt mavisi parlar. Çıplak kayalar geniş ağaç köklerinin altında ufalanır. on üç. Fernando de Noronha, Brezilya. Fernando de Noronha, takım adalarını şekillendiren yirmi bir ada, sıklıkla dünyadaki cennet olarak tanımlanır. Doğal güzellik, kristal berraklığındaki suların, canlı deniz yaşamının, zümrüt kanopilerin ve beyaz kumlu plajların birleştiği tropikal bir dünyanın ihtişamını yakalar ve Brezilya turu ve tatili sırasında kolayca tadını çıkarabilirsiniz. on dört. Bora Bora, Fransız Polinezyası. Bora Bora, ziyaretçilerine berrak suların ve bembeyaz kumların buluştuğu tropikal bir cennetin tadını çıkarma fırsatı sunan, genellikle en rüya gibi ada olarak kabul edilir. Safir, turkuaz ve çivit mavisi tonlarının lagüne yayılıp adacıkları sardığını gördüğünüzde, güzellik neredeyse büyüleyicidir. İç kesimlerde ormanlık arazi tropikal güneşin altında zümrüt ve yeşim renginde parlar ve tabandaki dağ zirveleri tarafından kırılır. Güney Pasifik tatilinin bir simgesi olarak Bora Bora, balayı çiftleri ve romantizm arayan çiftler için bir kaçamaktan daha fazlasıdır. on beş. Cinque Terre, İtalya. Doğal sahil harikasının Ligurya balıkçı köylerine özgü renkli kule evlerle birleşimi, Cinque Terre'yi beş köyden oluşan sessiz bir topluluktan İtalya'da ziyaret edilebilecek en tanınmış ve aranan yerlerden birine dönüştürdü. Yollar kıyı uçurumlarının kenarları boyunca kıvrılarak uzanırken, kasabalar arasındaki tarihi bağları yansıtırken, üzüm bağları, narenciye bahçeleri, evler ve suyun dikkat çekici manzaralarını sunar. Alçak taş duvarlar dağ manzarasına şekil ve boyut katarken, aynı zamanda Ligurya denizine bakan sessiz ihtişam ve yaşam ve mirasın kapsamına da değiniyor. Eski dünya cazibeleri, korunmuş ortaçağ kuleleri, ağız sulandıran şaraplar ve Arnavut kaldırımlı sokaklarda süzülen fesleğenin otsu aromasıyla paylaşılan bir deneyim için büyüleyici manzaralarla buluşuyor. on altı. Lizbon, Portekiz. Lizbon, Arnavut kaldırımlı sokakları ve büyüleyici yamaçları boyunca eski dünya Avrupa'sının harikalarını ve cazibesini yansıtır. Beyaz kubbeli katedraller, antik kalıntılar ve şehrin her köşesinde sohbet eden veya şarkı söyleyen yerel halkla dolu kafelerin büyüleyici sesleri, gezginleri Lizbon tatili ve turunda bulabilecekleri güzelliğin tadını çıkarmaya davet ediyor. Lizbon'u ziyaret ettiğinizde, Her ay Portekiz'i ziyaret etmek için en iyi zaman gibi hissedebilirsiniz. Çünkü şehir Tagus Nehri kıyılarında yükselir ve denizcilik tarihine yaslanırken her günü İber güneşi altında canlı renkler ve sıcaklıkla kutlar. Yemyeşil bahçeler, su kenarı gezinti yolları ve etkileyici kale duvarları. Bu unutulmaz şehrin çarpıcı atmosferine ve estetiğine katkıda bulunuyor. on yedi. Como Gölü, İtalya. Yapraklı ağaçlarla gölgelenen göl kıyıları, taş döşeli yürüyüş yolları ve Orta Çağ kiliseleri ile Romanesk duvarların arasında antik şebekeden çıkan Roma kalıntıları, Como Gölü'nün ünlü güzelliğinin yüzeyini çiziyor. Kuzey İtalya güzergahında keşfedilebilecek erişilebilir bir alan olan bu bölgede, teknelerin sakin dağ sularında yelken açtığı panoramik bir göl kenarı gezinti yolunu ve iskeleleri kucaklayabilirsiniz. Zengin ambiyansa, tarihi villaların lüks tarihin iğnesini günümüze geçirmesiyle ipek dükkanlarının bolluğu katkıda bulunur. on sekiz. Marrakeş, Fas. Marrakeş'in harikalarının ve güzelliklerinin bir kısmı Fas'ın ruhunu yansıtan büyüleyici atmosferinden kaynaklanmaktadır. Marrakeş'te ziyaret edilecek en iyi yerler renkli, canlı ve sürükleyicidir. Çarşılar yerel zanaatkarların antik eserleriyle parıldar ve yüzyıllardır korunan gelenekler baharat piramitlerinde veya dokunmuş ayakkabıların parıltısında bulunur. on dokuz. Glencoe, İskoçya. Erimiş buzullar ve volkanik patlamalar sonucu oluşan Glencoe, derin vadiler ve yükselen dağların uzak konumlarını rahat ve davetkar bir ortama dönüştüren sessiz köylerle harmanlandığı ilham verici bir yerdir. Dramatik atmosfer ve destansı manzaralar sinematik nitelikler taşırken, snowboard'dan dağ bisikletine, kano gezilerinden yürüyüşe kadar aktif keşiflere de olanak sağlıyor. yirmi. Kerala, Hindistan. Hindistan'ın daha ünlü yerleri arasında genellikle göz ardı edilen, sakin ve güzel Kerala, Arap Denizi'nden çay kaplı tepelere kadar uzanan tropikal iklimin şekillendirdiği sessiz ve doğal bir güzelliğe sahiptir. Palmiye ağaçları kıyı şeridinden iç kesimlere doğru uzanan ünlü kanalları gölgeliyor. Plantasyonlarda her bölgesel yemeğe dil karıncalandıran bir lezzet katan baharatlar yetiştiriliyor. Filler ve egzotik kuşlar vahşice dolaşıyor ve çay yaprakları manzaraya zümrüt sıraları ekliyor. Vahşi doğanın vahşice korunduğu antik tarihi, doğal güzelliği ve yaban hayatı rezervlerini aydınlatan Kerala, Hindistan'ın geçmişine, bugününe ve geleceğine dair yeni bir algı için keyifli bir kaçış noktasıdır. Ve işte dünyanın en güzel yirmi yerini keşfettiğimiz bu büyüleyici yolculuğun sonuna geldik. Her biri kendine has güzellikleriyle doğanın ve insanlığın bize sunduğu eşsiz harikalar.
Peki sizin favoriniz hangisi? Bu listede mutlaka görmek istediğiniz bir yer var mı? Ya da belki de şu an bulunduğunuz yer dünyanın en güzel köşelerinden biri. Eğer bu yolculuktan keyif aldıysanız, beğenmeyi ve yeni maceralardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Dünyayı keşfetmeye devam edin.